Sen elinden geleni yaptın ya. Sen... Sen içinden geleni yaptın. Ben... Ben sana öyle aşığım ki hiçbir şey için seni suçlayamam. Ama sen... Sen madem gidiyorsun, ben de gidecek başka bir yer bulurum.
Ya Efe! Efe dur diyorum. Bak hiçbir yere gitmeyeceksin, tamam mı? Sakın. Duydun mu beni?
Şimdi git de görelim bakalım.
Ee, kaç tane yetişecek bugüne?
Son parti Aslı'cığım. beş yüz tane ama annem de yok. Nasıl yetişecek bilmiyorum. Daha yüz tane bile yapamadık.
E kaç para alacağız biz şimdi bu işten?
E yani tanesi on kuruştan elli tane hesap et işte.
elli lira. beş yüz tane yapsak elli lira. Oho.
E sen doktor olunca bir muayeneden alırsın artık bunu.
Ya abla bu böyle on kuruş on kuruş olmaz ya. Benim bir iş bulup çalışmam lazım acilen.
Ha, sen onu anneme söyle. O kafeteryada olanlardan sonra hayatta izin vermez bir daha çalışmanı. Bu iş iyi işte. Sen de tut bir ucundan. Ha bak seninki geldi işte. E ben dedim sana o iş tamam diye. Hasretine dayanamamış yani.
Abla başlama yine ya.
Ne var?
Merhaba Canan abla. Merhaba Aslı.
Hoş geldin Denizciğim. Yüzünü gören cennetlik.
Özellikle Hafize teyze için geldim. Aslı'ya demiş ne zamandır uğramıyor, çok darılıyorum demiş. Ya ben de okulda, sınavda, mezuniyette derken bir türlü gelemedim. E bari gelip bir çayını içeyim dedim.
Oo, sağ ol Denizciğim. Allah Allah, nedense.
Ee, Hafize teyze yok mu?
Ay yok vallahi biz varız. Yani sakıncası yok değil mi Denizciğim?
<laughs> Yok canım. Bunlar ne?
Bebek şekeri. Yeni meşgalemiz. Sen de yapmak ister misin?
Hay Allah. Bugün de şansımız bebeklerden açıldı ya, hadi bakalım.
Allah Allah. O ne demek öyle?
Yani bebek diyor senin için, anlasana.
Ben çok işe girdim çıktım Murat. E çok da insan tanıdım. Bizim şiar gibi yalakalar, eli iki kuruş para görünce ilk işi seni satmak olan ortaklar. Hani derler ya, insan sarrafı olduk çıktık.
İş hayatı çok çetrefilli tabii. Hele sizin anlattıklarınıza bakınca ortada güvenilir adam bulmak çok zor doğrusu.
Hem de nasıl. Ama ne yalan söyleyeyim, iyi ki bir vesile oldu da tanıştık.
Sağ olun.
Çünkü sen benim ne zamandır aradığım, birlikte iş yapılacak kalitede pırıl pırıl bir adamsın.
Sağ olun, sağ olun. Gerçekten mahcup ediyorsunuz.
Yok, ben yalan bilmem. Ne görüyorsam onu söylüyorum.
Sağ olun, sağ olun.
E, peki e, ne tür bir iş yapmayı planlıyorsunuz benimle?
Ben bir yatırımcıyım. Ticari olarak kar getireceğine inandığım mekanlar bulur, onları devralırım. Sana da teklif edeceğim böyle bir şey.
Yani?
Yanisini birazdan görürsün. İlk sabahtan sahile inelim kardeşim.
Abicim sana ne ki Gönül Hoca'dan ya? Kadın gitmek istiyorsa gider. Hem sana niye haber veriyormuşum?
Oğlum babamın otobüs firması var diye bana ukalalık yapma. Bak eski günlerin hatırına demem zıplarım ha. E bak daha Denizlerin evinde kırdığım pikabı unutmadık ha. Kimseye de söylemedim.
Ha bir de tehdit yani ha.
Ya ne tehdidi birader? kırk yılın başı bir işimiz düştü ya.
İyi tamam tamam. Yalnız bileti bizden almazsa elimden bir şey gelmez, haberin olsun.
Tamam be abi biliyoruz. Bugün kafaladığım altıncı firmasın zaten. Biz de diploma aldık oğlum yani. Şş, o zaman Cimcim bugünkü görevini kabul etmiş durumdasın, tamam mı? Gönül Hoca bileti kestiği an bana haber veriyorsun. Kapış?
Kapış.
Güzel. Hadi bu kardeşin kendini üç saniye içinde imha eder.
Geldim baba.
Şimdi şekeri böyle koyduktan sonra bir fiyonk yapıyorsun. İşte pembe ise pembeyle, mavi ise maviyle. Gerçi ben de daha çok yeni öğrendim ama işte yapıyorum bir şeyler. Deniz, sen dinlemiyor musun beni?
<laughs> Pardon ya, dalmışım.
Yani yüzümde bu kadar dalacak ne var anlamadım.
Yok yani ben dün akşamı düşündüm de şimdi böyle bir bakınca.
Hmm. Yine bu erkekler bu kızın bu halinde ne buldu diye mi düşündün herhalde?
Aa, hayır hayır yanlış anlama. Yani dün akşam ikimiz için de pek iyi geçmedi. Ama yani ben dün akşamki halini düşününce onca yıldır kendini nasıl bizden sakladığını düşünmeden edemiyorum tabii.
Benim kimseden kendim sakladığım falan yok Deniz. Ben on yedi yıldır hep buradaydım.
Alo Mine?
Alo Deniz. Neredesin?
Aslı'nın yanındayım. Ne oldu? Sesin niye böyle geliyor?
Aslı'nın yanında mı? Ya ben dün gece sen onun yanındasın diye kafayı çekeyim, bu hallere düşeyim. Beni burada eve kapatsınlar, sen sabah yine onun yanındasın öyle mi? Ya aferin Deniz, hakikaten aferin ya. Ya zaten sen hiç ayrılma o inek Aslı'nın yanından, tamam mı?
Alo. Alo Mine. Kapattı.
Bir git bak istersen. Belki sana ihtiyacı vardır.
Dün gece beni rezil etti Aslı. Ben mankenim demiş, barmeni kafaya almış. Adam da ona içki vermiş.
Yani şaşırmadım diyeceğim ama... Neyse ya, sonuçta sevgilin. Ben şimdi kötü konuşmayayım. Sonra ben kötü oluyorum.
Üf, Aslı yapma lütfen.
Niye? Bir benim sevgilim öyle laf etse ben çok bozulurdum.
Sanki senin sevgilin var da.
Aa, olmadığını nereden biliyorsun?
Ne yani, var mı?
Aa, Alp hoş geldin. Gelsene.
Merhaba, merhaba Deniz. Yok gelmeyeyim. Şurada biraz konuşabilir miyiz seninle?
İşte Murat kardeşim. Senin dokunuşlarına daha da canlanıp hayat bulacak olan yeni işletmemiz.
Ah, İşletmemiz?
Evet. Sen ve ben. İkimizin.
Yani ortak gibi mi? Öyle mi?
Neden olmasın?
Özür dilerim ama ben yeni bir iş kurmak istiyorum derken böyle bir işletmenin hissedarı olabilecek kadar param olduğundan bahsetmemiştim.
Parayı ben koyuyorum. Senin koyacağın yegane şey emeğin ve dürüstlüğün. Al sana buraların en güzel mekanı. Bana öyle geliyor ki senin sayende bu yaz en parlak sezonunu yaşayacak. Ne dersin?
Vallahi ne diyeyim? Hayırlı olsun.
Ee, çay günü yaptıklarım doğru değildi Aslı. Bunun için senden özür dilerim.
Ya ben de o günle ilgili pek iyi şeyler hatırlamıyorum aslında ama sen unutalım dersen ben unutmaya hazırım.
İşte bütün sorun da bu ya. Yani ben senin hem beni affetmeni istiyorum hem de seni tamamen aklımdan çıkartamıyorum. Anla artık Aslı, ben sana aşık oldum.
Aa, Aslı nerede?
Alp geldi, konuşuyorlar.
Ay bu Alp de her gün geliyor. Hadi hayırlısı.
Nasıl yani? Ben eskisi gibi değil diye biliyordum.
Yok yok. Sen öyle sanıyorsun güzelim. Oğlanın bizimkinin peşini bırakacağı yok. E seviyor demek ki.
E, Canan abla, Aslı'nın bir sevgilisi mi var?
Ay sus sus var galiba. Şüpheleniyorum ben de.
E, sence kim olabilir?
Uf, bilmiyorum ki güzelim. Ha ben, ben sadece böyle gizli gizli birilerine mektuplar yazarken falan gördüm.
Mektup mu?
Baştan böyle babama falan yazıyor sandım ama sonra bir gün bir baktım. Aşkıma diye bir şey yazmış. Oğlan okuduysa erimiştir vallahi.
Hadi ya.
Seni anlıyorum bak, beni hemen sevmen gerekmez. Yeter ki bir şans daha ver. Belki zamanla...
Ya tamam Alp, artık başka bir şey söyleme. Ya benim hayatta en çok korktuğum şey benim yüzümden bir başkasının incinmesi. Ben hiçbir zaman senin bana hissettiklerini sana karşı hissetmedim ki.
Hiçbir umut da mı yok?
Ben şimdi nasıl sana var ya da yok diyebilirim ki? Benim için önemli olan tek şey senin gibi bir dostu böyle aşk yüzünden kaybetmemek.
Bu da benim için çok zor Aslı. Yani seni her gün görüp aramızda hiçbir şey olmayacağını bilmek... Bu da benim için çok zor.
Üzgünüm ama benim de elimden gelen tek şey bu.
Son sözüm de bu.
Hoşça kal o zaman.
Ya Alp.
Aslı keşke seninle arkadaş kalabilmeyi becerebilseydim. Ama bu benim için sürekli acı çekmek demek Aslı. Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.